Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz ve Mercedes G altmış beş bizimle olacak. Ancak arazi aracıyla bugün offroad falan yapmayacağız. Araziye girmeyeceğiz. Farklı bir şey deniyoruz. Bugün arazi arabasıyla yarışlara katılmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü Mercedes G altmış beşe ben bir gearbox ayarı yaptım. Fena da olmadı. Yarışlarda şimdi performansını sizlere göstereceğim. İlk önce e, araçta paralı motor takılı değil. Gördüğünüz gibi dokuz yüz yirmi beş beygir. Yani oyunda satın alabileceğimiz en iyi motor takılı. Bundan sonrası zaten paralı motor. dokuz yüz yirmi beş beygir performansını değerlendirirken bunu da göz önünde bulundurun. Şimdi gelelim gearbox ayarlarına. Ayarlar bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlar buradan alabilirler. Onun haricinde başka gösterebileceğim bir şey yok. O yüzden hemen oyunumuza geçelim. Yarış performansına bakalım. Arazi arabasıyla yarış yapılır mı yapılmaz mı kararımızı verelim. Daha sonrasında belki bir de şöyle top speed'ine bakabiliriz. Ayardan sonra nasıl olmuş diye. Şöyle hemen online'a geçelim. Yine çölü tercih edeceğim. Çünkü çölde daha fazla oyuncu oluyor genel olarak. Hadi bakalım start diyelim, oyunumuz yüklensin. Evet, oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Çöldeyiz. Hadi bakalım şimdi yarışacak insanlar bulmamız lazım burada. Ee, burada bir tane rally arabası tarzında tasarım yapılmış bir arkadaş var. Hemen ona gönderdim. Bakalım kabul edecek mi? Zannedersem oyunda değil diyecektim ki kabul etmedi. Şöyle Supra'ya gönderelim. Supra kabul eder herhalde. Deneyelim bakalım. Normalde Supra bizi yener. Ama amaç bizim gearbox ayarından sonra dört yüz metrede kaç kilometre hızı ulaşıp ulaşmadığımız. Önemli olan bu. Oo, burada bir G altmış beş daha var. Ona gönderelim. Bakalım gelecek mi? iki G altmış beş kapışalım. Bakalım kim yenecek. Kabul etti. dört yüz metre. Güzel. Hadi bakalım. İlk yarış performansına bakacağız. Mercedes G altmış beşin. Arkadaş hala start noktasına gelmediği için başlayamıyoruz. Evet, geldi. Bakalım hangimiz yeneceğiz. Kalkışta biz öndeyiz. Fena değil kalkışı arkadaşlar. Yani arazi aracıyla yarış yapılır mı? Yani iki yüz yirmi yedi gibi bir şeydi. Aynen. üç aşağı beş yukarı tutturdum. iki yüz yirmi altı kilometre hıza ulaşmışız. Bu ağırlıktaki bir araç için ben hiç fena olmadığını düşünüyorum. Diğer aracı gördünüz arkadaşlar. Bizimle aynı araçtı. Ee, o yüz elli altı kilometre hıza ulaşabilmiş. Biz iki yüz yirmi altı kilometre hıza ulaştık. Gayet güzel.
Yani bir de bu araç ağır bir araç. O yüzden ben gayet iyi olduğunu düşünüyorum iki yüz yirmi altı kilometrenin. E, birçok kişiyi yenebiliriz ya iki yüz yirmi altı kilometreyle. Ben öyle düşünüyorum. Herkes çünkü arabasını böyle canavar yapıp gelmiyor. Arabayı kapıp giriyorlar oyuna buralara. Mesela F bir aracı var burada. F bir aracında kendimizi deneyelim mi? Hadi gel bakalım. Daveti gönderdik. Bakalım kabul edecek mi? Pek ilgilenecek gibi durmuyor ama. Kabul etti. Çok güzel. dört yüz metre. Bakalım gelecek mi dört yüz metreye? Geldi arkadaşlar. Çok güzel. Bol bol yarış yapalım ya bugün. Bol bol yarış yapalım. Aracımızın performansını bir güzel görelim. Ama bu arabayı yenebileceğimizi zannetmiyorum. Kalkışta önde götürdük ama bizi geçer diye düşünüyorum şu an. Bakalım geçebilecek mi? Sanırım geçemedi. Bakalım. Yo, geçmiş geçmiş. Geçmiş arkadaşlar. Lag'dan dolayı tam gözükmüyor ama arkadaş iki yüz altmış altı kilometre hıza ulaşmış. Biz iki yüz yirmi altıda, o yüzden bizi yendi. Zaten F bir aracıyla da boy ölçüşemezdik. O kadar da değil. O kadar da değil. Diğer arkadaşa da gönderdim. dört yüz metre. Çok güzel. Allah Allah. Ne oldu şu an? Heh, tamam. Ufak bir hata oldu zannedersem. Ne oldu ya? İlginç bir şey oldu. Şu an biz yarışta mıyız? Sanırım iptal oldu yarış arkadaşlar. Bir ufak hata oldu. Bug gibi bir şey var zannedersem. Şimdi ben bu arkadaşa göndermiş miydim? Zannedersem göndermedim. Hadi bakalım. İnşallah gelir. Geldi. Güzel. dört yüz metrede yine şansımızı deneyeceğiz. Bakalım Mercedes G altmış beş bu yarıştan galip ayrılabilecek mi? Bayağı zor bir yarış olacak. Kalkışta yine öndeyiz. Veya lagdan dolayı ben öyle görüyorum ekranımda, bilmiyorum. Şu an kafa kafaya gibi. Hadi bakalım. Sonuç birinci miyiz? Evet, birinciyiz arkadaşlar. Bu yarışı da kazandık ve kazandığımız her yarış için de beş bin para alıyoruz. Bu sefer iki yüz yirmi yediye ulaşmışız. Arkadaş iki yüz elli dörde ulaşmış ama biz daha çabuk kalktığımız için yarışı birinci olarak bitirdik. Yani bin altı yüz metreye uzatmış olsaydık bu yarışı muhtemelen bizi geçecekti diye düşünüyorum. Ama dört yüz metre için gayet de güzel olmuş. Şu an arazi aracıyla yarış yapıp ve genelini kazanıyoruz arkadaşlar. Sadece F bir aracına kaybettik diyebilirim. Onun haricinde bütün yarışlarımızı kazandık. Başka kimse var mı burada? Şu Supra kabul etmiş miydi ya? Ha, Supra değilmiş o. Nissan zannedersem. Geriden Supra gibi gördüm de. Aynen, Supra değil o. Gönderdim. Hadi bakalım bir yarış daha. Bugün oyuncular yarışa meraklı. Bazen çok gelen olmuyor. Bazen de böyle herkes geliyor.
Kalkış bu sefer beklediğim gibi olmadı. Arkadaş bizi tokatladı. Bayağı hızlıymış arabası. Bu yarışı kazanamadık arkadaşlar. Bakalım kaç kilometre hız yapmış diğer arkadaş. Biz iki yüz yirmi altı zaten. O iki yüz elli yedi kilometreye ulaşmış. Aslında onu yenebileceğimiz bir sürü araç var. iki yüz elli yedi o kadar da fazla değil. Mesela Porsche dokuz yüz on bir ile gelsek veya benim Mercedes yüz doksanla gelmiş olsak iki yüz yetmiş üstüne çıkıyor onlar dört yüz metrede. Ama bugünkü konuğumuz Mercedes G altmış beş. Bence gayet de iyi iş çıkardı. Şöyle birkaç kişi daha varsa farklı oyuncular, onlara da yarış daveti atmak istiyorum. Mesela şu arkadaşa gönderelim. Bakalım kabul edecek mi? Sanırım etmeyecek. O gidiyor öyle. Bugatti var. Mesela Bugatti ile deneyebiliriz. Bugatti yarışlarda çok iyi değil. Ona düzgün bir gearbox ayarı yapmadıysa ben yenebileceğimizi düşünüyorum derken oyuncu meşgulmüş. Şimdi yarış daveti geldi. Tamam, dört yüz metre. dört yüz metrede yarış yapacağız. Ama arkadaşın arabası bayağı bir kuvvetli. bin dört yüz diye gördüm. <laughs> Bunu yenemeyiz arkadaşlar. Bunu gerçekten yenemeyiz. Kalkışta biraz önde götürdük. Ama sonrasında bizi tabii ki tokatladı. Arabası bayağı kuvvetliydi. Bizde paralı motor dahi takılı değil. Evet, Agera'yı tabii ki yenemedik. Kaç kilometre hız yapmış arkadaş? iki yüz yetmiş bir kilometre, tam beklediğim gibi. Bence gayet iyi bir performans sergiledik diyebilirim arkadaşlar. Tekrardan yarış daveti gönderdi ama kabul etmeyeceğim. Yani tekrar tekrar yapıp aynı kişiyle yenilmenin bir mantığı yok. Şöyle yapalım. Yıkamaya gidelim. Arabamızı bir yıkayalım. Sonrasında da ben size bunun bir top speed'ini göstereyim. O da içimizde kalmasın. Sonrasında videomuzu sonlandırırız. Evet. Aracımız pırıl pırıl oldu. Zaten tamirlik bir şey yok. Şimdi otobana geçelim. Top speed'ine bakalım. Otobana geldik. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Hemen gazlamaya başlıyorum arkadaşlar. Hızlıca top speed'ine de bakalım Mercedes G altmış beşin. Bakalım kaç kilometre hız yapacak. Gearbox ayarından sonra drift moda da çekeceğim zaten. Şöyle bir güzel bir hızlansın. Son hızına doğru bir gelsin. Şu an üç yüz kilometreye yaklaştık. Bayağı güzel gidiyor. Yarış performansını da ben fena bulmadım açıkçası. Yani neticede bu araç bir yarış arabası değil. Ama iyi işler çıkardığını düşünüyorum. üç yüz yirmi dört kilometre hıza ulaştık şu an. Gayet güzel. üç yüz otuz iki. Şöyle yapalım. Hemen şeye geçelim. Ayarlardan drift moda geçelim. Devam. üç yüz elli. Gayet güzel gidiyor. Bakalım kaç kilometre yapabilecek. üç yüz altmış. üç yüz altmış beş. Ama ne yazık ki yolumuz bitti. Ama motor hasar almasın. Tamam, motor hasar almadığı sürece sıkıntı yok.
Drift modla hareket edebilecek miyiz? Eğer kalkabiliyorsak sıkıntı yok. Tamam, kalkabiliyormuşuz arkadaşlar. Kaydırmadan arabayı hızlandırabildik. Drift modda devam ediyoruz. Bakalım kaç kilometre yapabilecek. üç yüz altmışları görmüştük zaten. Bayağı hızlı bir şekilde gidiyoruz şu an. üç yüz yirmi, üç yüz otuza geldik. Harika gidiyor. dört yüzü görür mü acaba? Gerçekten dört yüzü görürse harika bu arada. Pek zannetmiyorum ama üç yüz altmışları zaten görmüştük. Evet. Yok, dört yüzü görmez arkadaşlar. üç yüz yetmiş. Evet, yetmiş iki yetmiş üç falan belki. yetmiş bir dedi şu an. Güzel. Zorladığımız zaman yetmiş iki yetmiş üç olabilir. yetmiş iki oldu bile. Hadi bakalım yetmiş üç olacak mı? yetmiş üçte bırakırım zaten eğer yetmiş üç olursa. Çünkü yetmiş dörde gelmez daha bu saatten sonra. yetmiş ikinin bile üstüne çıkmadı. Hadi ya, yetmiş üç bari olsun. Biraz daha zorlayacağım. Zaten yolumuzun sonuna gelmek üzereyiz. Yok, daha fazla çıkmıyor arkadaşlar. Aracımızın top speed'i de üç yüz yetmiş iki kilometre. Gayet güzel, arazi aracını böyle hıza yatkın bir araç haline getirebilmişiz. Fena sayılmaz, ağır bir araç. Onu da göz önünde bulundurun. Paralı motor da takılı değil. Onu da göz önünde bulundurmanız gerekir. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.